Merhabalar sevgili izleyenlerimiz, MK Yapım'dayız, siyasette programındayız. Yanımızda yine çok önemli ve çok değerli bir konuğumuz var. Kendisi siyaseten ve spor camiasında çok yakından tanıdığı bir isim. Aynı zamanda Deniz Spor Yönetim Kurulu üyeliği de yapıyor ve Adalet ve Kalkınma Partisi'nden Denizli Milletvekili için aday adaylığı başvurusunda bulundu. Yakından tanıyacağız kendisini, hedeflerini, isteklerini ve arzularını birinci ağızdan dinleme imkanımız olacak. Sayın Avukat İzzet Çağlar Altunbaş. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle Mustafa Bey, bugün bizleri ağırladığınız için sizlere, başta sizlere olmak üzere tüm ekip arkadaşlarınıza teşekkür etmek istiyoruz.
Çok sağ olun. Genç bir ismiz. Siyaset bir yandan, spor bir yandan, iş hayatı bir yandan zor olmuyor mu?
Tabii bir zorluğu var, her işin zorluğu var. Ancak tabii genç olmamızın yanında Sayın Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın arkasında Elif gibi dimdik durmak için siyasette devam ediyoruz. Spor bizler için önce bir hobiydi. Daha sonra bunu mesleğimize taşıdık. Spor hukukuyla beraber hem hobimizi hem de mesleğimizi birleştirdik.
Aynen.
Daha sonra da deniz sporumuza, gönül verdiğimiz deniz sporumuza, memleketimizin takımına da yönetimde bulunduk Mehmet Uz Başkanımızla beraber. Halen de devam etmekteyiz. Genç olmamıza rağmen birçok alanda koşturmaya devam ediyoruz. Memleketimiz için, gençlerimiz için, hemşehrilerimiz için çalışmaya gayret gösteriyoruz abi.
Neden siyaset desek?
Aslında abi şöyle, ben biraz geçmişe gideyim bu soruyla birlikte. Biz ailecek aslında siyasetten geliyoruz. 2001 yılında annem Çivril ilçesinde kurucu kadın kolları başkanlığı yapmış ve aynı tarihte de babam da kurucu ilçe başkanlığı yapıyor. Ve daha sonra da şu an mevcuttaki belediye başkanı Niyazi Başkan'a da devrediyor babam daha sonra. Ve bu nedenle biz aslında teşkilatla, AK Parti ailesiyle 7 yaşında tanıştık. Siyasetle 7 yaşında tanıştık. Okuldan çıkarak seçim otobüslerine bindik. Annemiz babamız bizi seçim otobüsleriyle alıp miting alanlarına götürdü, saha çalışmalarına götürdü. Akşam seçim bürolarında kaldık. Tabii o dönemdeki yeni bir oluşumdu AK Parti ailesi teşkilatımız ve şimdiki gibi aslında rahat değildi. O zaman gece uzun saatlere kadar neredeyse ailemin birkaç hafta eve gitmediğini, seçim bürolarında kaldığımızı, oralarda yemek yediğimizi, işte yattığımızı, ödevlerimizi yaptığımızı kardeşimle birlikte çok iyi hatırlıyorum. Ve bu nedenle de bizler teşkilat içerisinde büyüdüğümüz için eğitim alanımızın da her kısmında gerek lisede, Aklis, o zaman şimdiki adıyla Yeni Seçmen, Eskiden Aklist'te görevler aldık.
Aynen.
Daha sonra hukuk fakültesini kazanmamızla birlikte İstanbul'a gittik ve üniversite UNİAK teşkilatlarında bulunduk. Maltepe Üniversitemizin bulunduğu Maltepe ilçesinde ilçe teşkilatlarında bulunduk. Aslında biz gönülden bağlı bulunduğumuz partimize herhangi ilde veya ilçede olursak olalım, önce gittiğimizde bavulumuzu koyuyoruz ve direkt orada aslında partimizin teşkilat binasını arıyoruz. Çünkü bizim için AK Parti ailesi ikinci bir aile. Kendimizi orada güvende hissediyoruz. Siyasete de başka bir parti oluşumu içerisinde bulunmamız, başka bir siyasi örgütlenme içerisinde bulunmamız düşünülemezdi. Onun için siyaseti bu yönde de devam ettiriyoruz aslında.
Ne güzel. İzzet Çağlar Altunbaş listeye girdi. Milletvekili seçildi. Nasıl bir profil izleyebilir?
Abi aslında şunu da belirtmek istiyoruz. Zaten 21 yıldır Cumhurbaşkanımız, liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ın biz gençlere yaptığı faaliyetleri anlatsak günler yetmez, saatler yetmez.
Evet.
Ancak mesela kısaca biraz bahsetmek gerekirse şunu anlatabilirim ki en yakın dönemde mesela biz gençler için KYK burslarının faizleri silindi. Hepimiz bunlardan faydalandık. Şahsen benim, kardeşimin, kuzenimin, sizin, sizin elemanlarınızın, hepimizin üniversite döneminde KYK burslarımız vardı ve onların faizleri vardı. Bu dönemde Sayın Cumhurbaşkanımız önderlik yaparak bunu tüm gençlerimize sildi ve böyle bir faydada bulundu. Ve daha sonra baktığımız dönemde 2015 yılından itibaren tüm ilkokullarda, ortaokullarda ve liselerde hafta sonunda kurs imkanı veriyor ücretsiz. Daha sonra biraz daha geçmişe gittiğimizde 2002 yılında hükümete geldikten, iktidar olduktan sonra tüm eğitim kitaplarını ücretsiz yaptı biliyorsunuz.
Evet.
Daha sonra KOSGEB'ten gençlerimize destek veriyor. Mesela bizim kendi meslektaşlarımızla birlikte düşünelim. Mesela yeni avukatlık mesleğine başlayan kardeşlerimizin ilk bir yıl boyunca Türkiye Barolar Birliği ile beraber herhangi bir baro aidatı alınmıyor. Baktığımız zaman tüm vergilerden, bir yıl vergilerden muaf tutuluyoruz biz meslektaşlarımızla, genç meslektaşlarımızla birlikte. Say say bitmez. Yani hatta genel merkez gençlik kollarımızın da yaptığı bir çalışma var. Orada da mesela artık böyle tarihleri yazmışlar ama sığmayınca 4-5 sayfa artık şablonları küçültmüşler. Çünkü bizler bile dile getirirken, yazarken sığdıramıyoruz. Bu nedenle bizler de Allah nasip eder, halkımız tecavüz gösterirse, Cumhurbaşkanlarımızın tensipleriyle bizlere de listeye girmek nasip olursa, bizler de Denizli'miz için, kıymetli gençlerimiz için, kıymetli hemşehrilerimiz için, siz değerli büyüklerimiz için Cumhurbaşkanlığımızın önderliğinde yapılan hizmetleri Denizli'mize taşımaya çalışacağız. Gençlerimizin sesi olmaya çalışacağız. Gençlerimizin dertleriyle ortak olmaya çalışacağız. Dertlerini gidermeye çalışacağız. Ve bu nedenle de Allah'ın izniyle Parti teşkilat kültürümüzde bulunan gayretle, samimiyetle, tezavüyle hiç durmadan koşmaya devam edeceğiz.
AK Parti'de siyaset yapmak zor. 20 yıldır iktidar partisi. Şimdi çocukluk AK Parti'de geçti.
Evet.
Şimdi bir görev istiyoruz. Bu nasıl sizde bir psikolojik bir baskı oluşturuyor mu? Çünkü zor bir görev.
Evet.
Bu görev size verildiği takdirde omuzlarınızda gençler ve Denizli'nin büyük bir sorumluluğu oluşacak.
Evet. Mustafa abi aslında şöyle, bizde bizim partimizde görev tevdi edilir. Yani görev istenmez, tevdi edilir. Her ne görev olursa olsun bizim teşkilat kültürümüzde bu böyledir. Halen de mevcutta zaten biz Gençlik Kolları Başkan Vekilliği görevini ifade ediyoruz. Geçtiğimiz dönemde de ben Denizli'ye 2019 Ocak ayında geldim ve daha sonra 3-4 ay sonra Gençlik Kolları İl Başkanlığı mülakatına gittim Ankara'ya ve orada da şu an aktifte de Gençlik Kolları, İl Gençlik Kolları Başkanımızla beraber arabada tanışmıştık ve Osman kardeşimize görev tevdi edildi. Ancak biz hiçbir şekilde darılmadan, küsmeden, partimizde herhangi bir gönül bağını koparmadan bize hangi görev tevdi edilirse edilsin biz kabul ettik. İnşallah gene partimiz için, vatanımız, milletimiz için, Denizli'miz için Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde böyle bir göreve talip olduk. İnşallah Cumhurbaşkanımız tensipleriyle, rızasıyla bizleri listede görmek isterse biz de gönülden bağlı bulunduğumuz partimiz için yoğun bir şekilde çalışırız. Ancak adaylık listesi ne olursa olsun bizler hiçbir şekilde durmadan, vazgeçmeden, Cumhurbaşkanımızın arkasından yorulmadan koşacağımıza kimsenin de şüphesi olmasın inşallah.
Dış bir gözle baktığında İzzet Çağlar Altunbaş nasıl bir profil sergiliyor ve neden oy verilsin?
Evet. Abi tabii şöyle, şimdi biz gençler olarak sadece şahsım adına değil tüm gençlerimiz adına konuşuyorum. Gençler ciddi anlamda güçlü, bilinçli, eğitimli, kesinlikle evet, evet, evet ve kendine güvenen.
Çok da fazla aday adayı var. Çok kaliteli insanlar.
Bu nedenle biz gençlerin kendine olan güven, özgüven ve eğitiminin artık mecliste ve ülkesini temsil etme kıvamına geldiğini düşünüyoruz. Bu nedenle de bu sene özelinde baktığımızda sadece Denizli değil tüm illerde de bir genç aday adayı potansiyelinin fazla olduğunu görüyoruz. Özellikle bizim partimizde neredeyse her ilde 10 tane aday adayı var genç. Ve bu da aslında Cumhurbaşkanımızın arkasında gençlerin ne kadar durduğunu, ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor.
Evet.
Ve biz inşallah gençler olarak aday listesi ne olursa olsun genç kardeşlerimizden Birisi ikisi adaylık listesine girerse onların yanında olmaktan gurur duyacağız. Bizde İzzet olmuş, ben olayım kültürü yok asla. Kim olursa olsun biz arkadaşlarımızın, aday adayı kardeşlerimizin, genç kardeşlerimizin yanında, dibinde, arkasında durarak onlara her zaman destek vereceğiz.
Çok kısa sorayım. Denizlispor ne olacak?
<laughs> Evet.
Şimdi yönetim kurulu üyesiyiz. Herkes de onu merak ediyor.
Evet. Mustafa abi şöyle söyleyeyim. Orada da biliyorsunuz Mehmet Uz Başkanımızla beraber görev aldık, görev alıyoruz.
Evet.
Mehmet Uz Başkanımız da ciddi fedakarlıklarla bu kulübe geldi ve bir ilk senemizde de ligde bıraktık. Zor dönemlerden geçtik.
Aynen.
Bu sene de zor dönemden geçiyoruz ama inşallah biz Denizlispor ligde kalacak diyorum ben. Bunu size söylemek istiyorum. Yani güvenerek, inanarak bunu söylemek istiyorum. Evet, bir baskı var üzerimizde. Şehir olarak bir baskı var. Ancak Denizlispor neleri atlattı, neleri gördü, neleri geçirdi. Tekrar da atlatacaktır diyorum abi. İnşallah ligde kalacağız. Kimsenin endişesi olmasın.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Ben teşekkür ederim abi. Çok sağ olun.
Son kez bir mesajımız var mıdır gençlere, Denizli halkına? Siyaset kazanı iyice kaynamaya başladı.
Evet.
Artık şurada sayılı günler kaldı.
Evet.
Kesin adayların oluşmasını.
Evet. Mustafa abi son sözümü şöyle bitirmek istiyorum ben. Öncelikle tüm şehrimizin Ramazan oruç ayını kutluyorum. Allah'ım yaptığımız ibadetleri mübarek eylesin, tuttuğumuz oruçları mübarek eylesin, kabul eylesin. Ve son cümlemi de şöyle diyorum. İnşallah Denizli tüm teşkilatıyla, il, ilçe, gençlik kolları, kadın kolları tüm teşkilatıyla 14 Mayıs'ta rekor bir oyla Cumhurbaşkanı tekrar Recep Tayyip Erdoğan olarak seçtirerek tarih yazacak diyorum. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun abi.
Efendim, siyasette programında şimdilik bu kadar. İlerleyen günlerde yine sizlerle birlikte olmaya devam edeceğiz.